Rüyada okula gitmek ne anlama gelir? Rüya sahibinin tahsil ve meslek hayatında çok başarılı olacağına işarettir. Rüya sahibinin yapmış olduğu işin ehli olmaya, bu sayede dolgun gelir elde etmeye ve paradan yana sıkıntı çekmemeye işarettir. Rüyada okula gitmek, okumaya, öğrenmeye ve kendini geliştirmeye hevesli bir kişinin varlığına yorumlanır. Rüyada okulda olduğunu görmek ise rüya gören kişinin meslek hayatında ve aile yaşamında istediği huzuru, başarıyı, samimiyeti elde edecek demektir. Rüyada okula geç kalmak ise rüya sahibinin hayatında bir takım aksiliklerin baş göstereceğini işarettir. Rüyada okula gitmek güzel bir hayat yaşamaya işarettir. Kişi her yerde geçerli olacak kadar değerli bir kariyere sahip olacağını işarettir. Rüyada okul görmek, rüya sahibinin kendini yetiştireceğine, bilgili, kültürlü, donanımlı hale geleceğine işarettir. Kişi elini attığı ve kafasına koyduğu her işi layıkıyla yerine getirecek demektir. Rüyada okula gitmek için hazırlanmak ise rüya gören kişinin kariyer edineceğine ve yönetici olacağına işarettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.